Arkadaşlar, şimdi size bir şey yapacağım. Soru cevap yapacağım. Yorumlarınızı yazın ve lütfen yorumlarınızı yazın. Ben de onları alayım. Ama yani çok az gelirse yapmayacağım. Yani bir 100, 200 falan gelirse yaparım. Yani bakın şu civarlarda da gelirse yaparım. 60, 70, 80, 90 falan. Ama şöyle 10, 20, 30 falan gelirse yapmam. Ama 30 gelirse yaparım da 10, 20 falan gelirse yapmam. Anlayacağınız. Yani o yüzden fazla yorum istiyorum. Çünkü ben agnostik bir insanım ama agnostik Hristiyan değilim bakın. Bunu yanlış anlamayın. Ben Müslümanım. İslam dinine inanıyorum. Ama yani şey nasıl anlatsam size şimdi. Arkadaşlar şimdi yani 10, 20, 30 falan, 30 gelirse yaparım da 10, 20 falan gelirse yapmam. Yani 20'nin üstündeki bütün her şeyi yaparım anlayacağınız. O yüzden sizden 20'nin üzerinde yorum yapmanızı istiyorum. Yani birçoğunuz beni tanıyor ama tanımayanlar için yapmak zorundayım. Yani birkaç hiç yapmadım. Yani yapacağım demiştim de sözüm kaldı, yapamamıştım. O zamanlar çünkü uzun video atmayı bilmiyordum ben. Ama şimdi geliştikçe uzun video atmayı bile öğrendim. Hatta isterseniz sizinle bir videomuzda Köstebek Kim oynarız, Roblox falan oynarız. Hatta isterseniz PUBG bile oynarız. Ama sadece soru cevap yapacağız bugün. Yani anlayacağınız sorularınızı bekliyorum.